Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu part 2. Biz bu arada Almanya'dayız. Yani söylemeyi unuttuk. Arkadaşlar şimdi şu çocuğa bağlıyız.
Gördüm buradan.
Ama şey bırakmayın.
Anne şunu al lütfen. Bizi başka yere götürüyor, yürü.
Gel. Arkadaşlar Almanya'dayız bu arada.
Arkadaşlar şimdi içecek alalım, yürü. Bakalım neler varmış.
İçecek reyonuna gidiyoruz.
Neler varmış. Oo dur. Bu ne? Çok güzel bir şeye benziyor. Şöyle.
Shake me. Milkshake me.
Shake mi bir şey.
Milkshake me.
Bunu bir tane alalım.
Evet alalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır. Heh, tamam gösterelim. Bir dakika şarjı kaç hemen bakalım.
Aşağı indir. Ya bakılmıyor oradan.
Bakılmıyor. Neyse bakılmıyor. Tamam.
Bu tarafa gel.
Evet başka reyona gidiyoruz.
Döndürsene böyle sen buradan çek.
Heh, şu reyonda gidiyoruz yani. Şöyle bir reyonda.
Hayır öyle değil ya.
Heh, burada arkadaşlar durdurayım videoyu.
Böyle mi? Başlattık.
Arkadaşlar 2 dakika kardeşimi dövüp geldim. Çok kaşındı çünkü. Bu ne?
Dubai çikolatası.
Pay çikolatası arkadaşlar gerçekten çok kötü bir şey. Yemeyin.
Ne? Kötü mü?
Yemeyin arkadaşlar yani.
Sen yedin mi?
Evet yedim ama çok kötüydü yani.
Ben beğendim.
Arkadaşlar. Onu yiyeceğinize gidin çikolatalı ekmek yiyin.
<laughs> Aşağı indirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada Almanya'dayız. Konuştuklarını biz bile gerçekten anlamıyoruz hiçbir şey.
Oo, bu ne? Boş ver. Gerek yok. Nata var. Nata burada da mı satılıyor? <coughs> Tövbe tövbe.
Koltuğu da satılıyor.
Yürü hadi gidelim. Burada hiçbir şey yok.
Arkadaşlar bu arada part 2 çünkü biz bir kamera değiştirdik. İpek burada.
O şeyle geziyor.
Severim. Bunu. Zaten arkadaşlar şu göklerin tadımını yapacağız ve puanlamasını da şey yapacağız. Neydi?
Çok pahalı.
Puanlamasını söyleyeceğiz. 10 üzerinden puanını söyleyeceğiz.
Şöyle bir şey varmış. Mochi diye. Mochi.
Mochi.
Mochi neymiş?
Alacağız mı?
Muzluymuş. Geri koyacağız yerine, bakacağız.
Muzlu mochi mi? Evet, 85 liraymış bu.
Şöyle bir şey.
Mochi arkadaşlar burada. Arkadaşlar gittik markette Türk eşya yok. Arkadaşlar Türk eşya yok, bakar mısınız?
Sıkıntı işte orada.
Arkadaşlar bu arada Almanya'da hiçbir şey anlamıyoruz biz. Ne konuşulanlardan ne malzemelerden.
Evet.
Hiçbir şey anlamıyoruz arkadaşlar. Almanya'da olduğumuz için.
Tamam.
Süpermarketteyiz. Biz de bu videoyu burada durduruyoruz.
Hayır durmuyoruz. Devam.
Devam ediyoruz.
Devam.
Onlar arkadan ra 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 ra.
Arkadaşlar yeni şarkı. Dur 2 dakika video.
Devam et.
Video arkadaşlar burada devam ediyoruz. 2 dakika ben kamerayı alayım. Arkadaşlar şimdi 2 dakikalığına video 2 dakikalığına şey kanalı
Bana döndür lan. Şöyle tut. Ha? Ayı niye çekiyor?
videoyu durduruyorum. Ve görüşürüz.
Diyor. Evet.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz.
Hayır, bitirme.
Görüşürüz. Pardon arkadaşlar, dışarı çıkıyoruz. Orada ben başlayacağım. Bu arada arkadaşlar kuzenim Almanya'da yaşayan ve kuzenimle birlikte biz buraya geldik. Buraya tatil.
Kanala abone olmayı da.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz burada videoyu bitiriyoruz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.